Merhaba, bu videomuzda Dark Evo P60'ın sizlere menü hızını sergileyeceğiz. Özellikle quad core işlemciye ve güçlü bir ekran kartına sahip olan Dark Evo P60, sunduğu bu donanımsal özelliklerin yanında yazılım optimizasyonu sayesinde çok hızlı bir şekilde menü geçişleri ve uygulamalar arası geçişler sağlıyor. Şimdi ana menümüzde aralıksız bir şekilde geçişlerimizi yapalım. Gördüğünüz gibi hiçbir tekleme ve takılma olmaksızın menüler arasında akıyoruz. Aynı şekilde iç menülerde de aynı hızda gidip gelebiliyoruz. Ana menüye dönelim. Ana menü ile iç menü arasındaki geçişlerde gördüğünüz gibi dokunduğumuz an gerçekleşiyor. Evet, bu videomuzda Dark Evo P60'ın sizlere menü akışkanlığını gösterdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.